Şimdi harika bir portakallı tatlı yapacağız. Gerçekten aromasıyla, kokusuyla mutfaklarımızda bir şölen oluşacak. Şimdi hemen portakallı tatlımın listesini saymak istiyorum. Ama sen bu arada şerbetimizi bırakabilirsin ocağa.
Tamam, ben koyayım onları hemen.
1 su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı irmik, 1 su bardağı portakal suyu, 1 adet rendelenmiş portakal kabuğu, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 3 su bardağı un. İç harcı için 1 su bardağı ceviz içi, 2 yemek kaşığı toz şeker, 1 tatlı kaşığı tarçın. Şerbeti için 2,5 su bardağı toz şeker, 3 su bardağı su, 2-3 damla limon suyu. Ben limonu sıkmıyorum, bir parça bırakıyorum. O limonun aromasını da almak istiyorum. Hemen tatlımızın yapımıyla başlıyoruz. Ben bir borcam alıyorum. Şöyle geleyim. Hemen, evet.
Cam kabı mı aldın?
Portakal suyumu ilave ettim. Şurada portakal zest, portakal kabuğu rendesi, kabuğumun rendesini de ilave ettim. Şöyle bir bardak sıvı yağımı ekliyorum. Bir paket kabartma tozum, bir paket vanilyam, bir tatlı kaşığı, tarçını buraya atmıyoruz, tarçın içteydi. Ve bir su bardağı irmiğim. Şimdi önce bunları bir harmanlıyorum hanımlar. Şöyle harmanladık.
Ben sana un dökeyim istersen.
Yo, ben unumu alabilirim. Sen de cevizden tarçını karıştırırsan. Şöyle unumu da azar azar ilave edeceğim. Portakalın kokusu nasıl geliyor Kübra?
Muhteşem, buram buram kokuyor.
Daha pişince daha da güzel kokacak.
Evet.
Ama şöyle bir yoğuralım.
Portakallı olunca aklıma bir kurabiye annem teyzemler yapardı ya, portakallı.
Anne kurabiyesi.
Evet, muhteşem bir tadı var.
Anne kurabiyesi içine kuru üzüm, portakal kabuğu rendesi, fındık, ceviz ne varsa yoğururlardı. Üzerini de şekere bularlardı.
Çok güzel oluyor.
Anne kurabiyesi. Şöyle hamurumu yoğuruyorum. Bunu atmadan önce bütün malzemeleri bir araya getirdik. Çünkü kabartma tozunun, vanilyanın bütün hamura nüfus etmesini istiyoruz.
Önce sıvıları herhalde, sonra katılar.
Evet. Şimdi benim hamurum hazır. Hemen şöyle ceviz büyüklüğünde yine alıyorum. Şöyle avucumun içinde biraz açıyorum.
Ve biraz cevizli tarçınlı harçtan koyup şöyle kapatıyorum hanımlar.
Yuvarlak yuvarlak olarak.
Evet, yuvarlak yuvarlak. Şöyle ve tepsime alıyorum. Tekrar bir ceviz kadar hamurumuzu aldık.
Ben de yapayım mı?
Tabii ki. İçini açtım. Tarçınlı cevizimden bırakıyorum ve kenarlarını kapatıyoruz. Bir parça hamur aldım. Ya benim bacım, benim becerikli bacım.
Benimki biraz ceviz değil de fındığın bir büyükümsü gibi oldu.
<laughs> Sen biraz küçük gittin. Hiç sıkıntı yok. Bak şöyle yaparsan daha rahat açacaksın.
Yok, ben boyutu küçük almışım.
Şöyle yine harcımdan, cevizimden bıraktım ve etrafını şöyle kapatıyoruz. Şöyle çeviriyorum hemen. Tepsime alıyorum. Vallahi Kübra en son bir tane grillecik hazırladı bize. Evet hanımlar, portakallı tatlılarımızı şimdi 180 derece fırına gönderiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.